Merhaba, Merve ben.
Merhaba, ben Hayal.
Bugün sizlerin sorduğu soruları cevaplamaya geldik.
Evet, çok merak ediyoruz sorularınızı.
Evet, gerçekten hiçbir fikrimiz yok.
Evet, gerçekten yok. Biraz tedirginiz açıkçası ama bizim tedirginliğimizle umarım eğlenirsiniz.
Evet. İnşallah.
Sette onsuz yapamam dedikleri bir şey var mı? Bence 3, 2, 1 yapıp bunu cevap verebiliriz.
<laughs> Evet, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Kuru yemiş.
Kuru yemiş. <laughs>
Ya bizim setimizin böyle bir olayı var. Herkes, yani bütün oyuncuların çantasından böyle 5 paket falan kuru yemiş çıkıyor.
Evet.
Herkes, bende badem var, bende ceviz falan gibi.
Ben de fındık var, <laughs> ben de ceviz falan. Güçlerimizi birleştirince bir Maltepe pazarı, Malatya pazarına dönüşebiliyoruz. Maltepe pazarı.
<laughs> Oyuncu odası bir kuru yemiş odası gibi adeta.
Ve kendi aramızda da 2'ye 3'e falan ayrılıyoruz. Bazıları kuru meyve yiyemiyor, bazıları <laughs> kuru yemiş yiyemiyor falan.
Aynen, ama kuru yemiş ortak cevap.
Aynen. En son kime yalan <laughs> söylediniz Merve'ye?
Bir şey söyleyeceğim, gerçekten bana söyledi ve yakalandı. Hatta bu video çekiminden sonra bir yerde oturacağız, onun azarlanması var bir süre.
<laughs> Evet, birazcık bir süre azarlanmam gerekecek.
Değil mi?
Ama gerçekten çok komik bir soru oldu.
Ay, evet, inanılmaz.
<laughs> Çünkü en son ona yalan söyledim ve yakalandım. Dan diye yakalandım ya.
Daha asansörde tehdit ediyordum az önce. Ben kime en son yalan söyledim? Ben ablama söylemişimdir yani.
Ya gerçekten mi? Ne söyledin?
Bir şey olursa ilk, yani böyle ilk, ay onu nasıl diyeceğim olurum. Ablama, pardon.
Özür dileriz buradan.
Şu ana kadarki canlandırdığınız karakterlerden en özeli sizin için hangisi?
Özel. Benim Bir Nefes Daha diye bir film var, girecek önümüzdeki zamanlarda. Orada Devin karakteri var. O benim için böyle süreç nedeniyle ve çok uzun sürmesi ve biraz yoğun ve benden çok farklı bir karakter olması nedeniyle herhalde oynadığım en çok bende yer eden karakter oldu o filmde. Belki.
Ya ben de televizyon için aslında yani oynadığım çok güzel şeyler oldu ama Mucize Doktor'u tabii hepimiz için bambaşka bir şey oldu.
Evet.
O yüzden de Gül'ün de çok ayrı bir şey benim için. Çünkü benden çok farklı bir kız Gül'ün. Ama buna tiyatrodan cevap verebilirim. Bir oyun oynamıştık 2 yıl önce. O oyundaki karakterim prova sürecimiz boyunca falan da hiç unutamadım. Hiç de unutmayacağım onu. Caitlin diye bir kızı oynamıştım. Ölümcül Çocuk Parkı Yaraları adlı oyunda. Onu unutamıyorum.
Ha, biliyorum.
Evet.
Evet.
Çok çok etkilenmiştim yani.
Evet, çok da güzel metin hakikaten. Ünlü olmak nasıl bir duygu? <laughs> Hadi sen cevapla bakalım.
Israrla bu sorunun gelmesi.
Hayır.
Yani evet.
Kabul eder misin artık ünlü oldum ya, delireceğim.
<laughs>
20 reytingli işte oynuyorum bir sezondur böyle.
Bu da sürekli aramızdaki bir geyik. Bir şey oluyor, ben diyorum ki beni ilgilendirmez, ben ünlü değilim ki diyorum. Saçmalama, nasıl değilsin? <laughs> Vallahi değilim.
<laughs> Sürekli böyle bir çekişme var aramızda.
Hele şimdi yani uzun da bir ara verdiğimiz için şu an unuttum zaten o günleri. 3 gün.
Ünlülük günlerini unuttun mu? O eski günler.
Ay, ünlülük, sokaklarda sürekli çevrildiğim günler.
<laughs>
<laughs> Bilmem, ben bilmiyorum.
Evet. Ben şunu söylemek istiyorum. Bence ünlü olmak eğer karakterde ciddi bir bozukluk yoksa ya da çok ünlü değilsen artık böyle hani yürüyemeyecek, Tarkan değilsen falan ya, Ajda Pekkan, Sezen Aksu değilsen, ünlü olmak çok hissedilen bir duygu değil.
Yürüyemeyecek haldeysen.
Ünlü olmak bir durum bence. Yani kendi içinde eğer kendini topraklayacak insanlarla çevrelendiysen, arkadaşların, ailen sana olması gereken gibi muamele yapıyorsun.
Evet.
Ünlü olmak diye bir his yok bence. Koşullar ve durumlar var ama onun getirdiği bir his.
Yok ama tabii insanlar yani gelip böyle çok Seviyoruz, çok izliyoruz, çok beğeniyoruz falan deyince insan böyle bir hani ben utanmakla birlikte yani böyle ay.
Sevindim. Evet.
Çünkü biz çok işin içine girince dışarıdaki o şeyi bir süre sonra çıkmış oluyoruz. Bazen ben şok oluyordum bu yayın olduğu zaman.
Evet, evet. Evet.
Yani çok sevildiği için bizim işimiz maşallah. Böyle.
Özel hayatlarında görüşüyorlar mı ve setteki arkadaşlıkları nasıl başladı?
Özel hayatımız.
Çok özel hayatlarımızda görüşüyoruz gerçekten, inanılmaz.
Evet, biz çok görüşüyoruz.
Evet.
Değil mi? Çok.
Evet, evet, gerçekten çok yani. En özel hayatımızda da görüşüyoruz gerçekten.
Hani şu anda şey bir yalan değil. Bayağı benim her şeyimi biliyor, ben onun her şeyini biliyorum şeyine geldik.
Evet. Gerçek bir arkadaşlık diyebilir miyiz? <laughs> Dostluk. Şey yani tanışmamızı ben tam hatırlamıyorum Merve.
Şeyde ben 10. katta yukarıdaydım ve bekliyordum, sonra sen geldin. Böyle hatta bir story çektik ya, uçak geçiyordu. Şok olduk falan böyle.
Ha evet evet, oha buramızdan geçiyordu böyle şey, kamerayı çevirdik, güldük müldük.
Aynen aynen. O gün işte.
İlk orada mı tanıştık biz?
Evet. Ya okuma provası ama orada herkesle merhaba merhaba oldu.
Okuma provası. Ha orada tanışmadık. Evet doğru, o zaman hakikaten çok hızlı. Çünkü ben onu sanki böyle bir hafta falan geçmiş gibi hatırlıyorum. Bir iki hafta.
Hayır hayır. O işte benim ilk set günümdü.
Ha oha, bayağı o günden öyle bir enerji yakaladık yani.
Hmm. Evet evet. Yarın görüşürüz, hoşça kal falan filan diye böyle öpüşe öpüşe ayrıldık.
Helal olsun kardeşim benim.
Eli havada kaldı çocuğun, eli havada kaldı.
<laughs> Aynen yani gerçekten özel hayatımızda görüşüyoruz. Setteki arkadaşlarımız da böyle başlamış.
Böyle başladı aynen. İlişki yaşayacağınız insanda en önemli 3 şey nedir? En önemli 3 şey.
İnsan olsun. <laughs>
Tabii. <laughs>
Her şeyden önce insanlık. Mizah kesin.
Evet, yani güven önemli benim için. Böyle inanılmaz, <laughs> evet onun umurumda olmaz. Böyle inanılmaz hareketli, böyle inanılmaz hareketli olmasın benim için. Akıllı olması çok önemli, zeka.
Evet, zeka.
En etkilendiğim şey zeka.
Birinci şey galiba zeka. Zaten zeka mizahı doğuruyor falan filan.
Evet evet. Bir şekilde çok akıllıysa güzel de görünmeye başlıyor sonra falan zaten.
Evet evet, sonra şey oluyorsun. Allah'ım ne kadar yakışıklı ama aslında böyle.
<laughs> Aslında öyle değil yani.
Aynen.
Sana güzel. Evet, başka.
Zeka diyebiliriz, mizah diyebiliriz.
Evet.
Yetenek etkiler tabii. Kendi hayatında tutkuları, hırsları olması falan.
Tabii tabii evet. Kendi yaptığı işiyle ilgili ona çok hakim olması ya da onu çok evet tutkuyla yapıyor olması falan benim de.
Evet, tutkuyla yapıyoruz. Tabii şefkat, merhamet, anlayış, insanlık, cesaret falan. <laughs>
<laughs> Aynen. Aşk, ilgi.
Tutku, itiraz. Biz biraz evet şey.
<laughs> Hiç talepli insanlar değiliz.
<clears throat> Değiliz. Aslında şey olsun, kalbi olsun, bizim olsun. Açi ve Gül'ün karakteri Merve ve Hayal kişilerin hayatına bir şeyler kattı mı? Kattıysa neler kattı? Birbirimizi kattı.
<laughs> Evet, öncelikle.
Öncelikle çok şey kattı ya.
Çok şey mesela Açı ne yaptı sana?
Yani bir kere trending bile oldum yani. Küfür yiyerek oldum ama olsun, Twitter'da trending oldum gerçekten.
Tabii canım, o Türk halkının nefretini kazanarak başladı bu serüvene.
Serüvene.
<laughs>
Yani hem çok güzel insanlar kattı hakikaten. Yani sevmediğim bir tek böyle hafif kıl olduğum bile bir insan yok bizim sette. Ve hani bütün vaktimi geçirdiğim insanları bu kadar sevmek tabii çok özel bir durum yani. Yok aslında öyle. Ekibi de çok seviyorum, oyuncu arkadaşlarımı da çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum. Yani
Evet, bu bir geyiktir. Hatta bunu da konuştuk ya, biz bir aile gibiyiz meselesi. Ama geçen şirketten çıktıktan sonra konuşmuştuk.
ama hakikaten öyle.
Bir ekibin bu kadar böyle denk gelmesi ne kadar tuhaf bir şey falan diye.
Evet.
Hakikaten çok tatlı bir ekip.
Hem çok iyi insanlar kattı diyebiliriz. Hem hani kariyerimizde bir sıçrama kattı.
Evet. Kesinlikle.
Gül'ün bir de böyle benim için çok net bir kız. Yani kararları da net, işi gücü de net, erkek arkadaşına olan tavrı aşırı net. Yani böyle ben normal hayatta biraz daha duygusal biriyimdir, öyle o kadar keskin biri değilim. Daha yumuşak, minnoş. Yazıklar olsun.
<laughs> Ya evet, Açelya bana
Açelya aynı işte normal hayat. İkisi de ne bileyim cadaloz olsun.
deli gibi yani.
Deli gibi yani.
<laughs>
Bu videomuz şey olmuş. Ha, Açelya gibi. Ha deli gibi yani. Aynen.
Evet.
Oyuncu olmasalardı ne olmak isterlerdi?
Ben hani müzisyen olmak isterdim.
Ha.
Oyuncu olmak.
Ya ben Fransız Edebiyatı mezunuyum aslında. Hep böyle mütercim tercüman olacağım zannetmiştim üniversitedeyken.
Ben Fransız.
Sonra aşırı tiyatro sevdasına düşünce çok düştüm. <laughs> Yani ondan sonra bir daha benim için şunu olsa mıydım hayatta gibi bir şey gerçekten olmadı.
Bir anda.
Çilekeşim bu yollarda be.
Ama o zaman şey mi olurdu yani, tercüman mı olmayı tercih ederdin yoksa başka bir şey kesin sen böyle aşçı maşçı şef mef bir şey olurdun.
Ya değil mi böyle masa başı bir şey hiç kendimi ben de hayal edemiyorum, bilmiyorum.
Evet hiç ben de seni hayal edemiyorum.
Dans falan mı eder acaba?
Tercümanlık falan. Derdim, dans ederdim bence. <laughs> Kesin bir şey olurdu yani böyle sahne sanatlarıyla, performansla alakalı bir şey olurdu.
Gibi. <laughs> Tabii tabii aynen.
Aynen. Kadın kadının yurdudur, kalp güzel. Sizi iki kadın bulmuşken sorayım, sektörde bir kadın dayanışması var mı ya da bunu inşa edebiliyor muyuz? Valla evet var. Artık var. Yani eskiden çok daha ciddi bir rekabet ortamı varken şu an insanlar birbirine, kadınlar birbirine sahip çıkmaya başladı ve bu görünüyor.
Evet var. Kesinlikle var. Bizim setteki insanlar bile.
Zaten böyleyiz. Biz böyle bacılar gibi takılıyoruz.
Evet. Yani sektörsel olmasa bile yani ne bileyim birimizin bir derdi olduğunda hemen böyle ne oldu biz hallederiz yaparız ara beni gece kaçta olursa olsun falan gibi kadınlar var sette. Var bence. Eskiye göre çok şey oldu bu iş.
Evet.
İyi bir halde şu an.
<clears throat> Ya mesela şöyle şeyler olduğu zaman çok tatlı oluyor. Bunu ben de yapmaya başladım. Bana da yapılıyor. Belki sana da oluyordur. Yani mesela aynı sektörde çalıştığım, aynı kasta bile olduğum, yani neredeyse aynı kasta aşırı rekabet olması gereken insanlarla hani birbirimize destek mesajları. Aa bu fotoğrafın çok güzel, işte bu işini çok beğendim, tebrik ederim, bilmem ne. Hani bunlar çok iyi hissettiriyor.
Tabii tabii aynen.
Çünkü o sektörün yarattığı ister istemez çirkin bir rekabet var. Özellikle de mesela konservatuvar temelli insanların zaten böyle illallah ettiği bir durumdur o. Kadınlar arası rekabet. Ve mesela artık insanlar bunu kırmak için bence ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bunu görüyorum yani.
Evet evet bence de.
Kadınlar yaşasın.
Bu sorum Hayal'e. Müzikle ilgilendiğini biliyorum. Bahar melankolisini çok severim. Başka planların var mı müzik kariyerinle ilgili? Eğlencesine mi takılıyorsun?
Yo aslında yani eğlencesine takılmıyorum.
Ama bu ara biraz bıraktın.
Yo aslında bırakmadım. Hani akustik ayna oldu geçen sene. Yazmayı ve bestelemeyi bıraktım bu dönem. Ama işte akustik ayna oldu bu sene. İşte üzerine konser oldu bir tane. Bir tane daha konser olacaktı. Pandemiden dolayı ertelendi ama çok çalışıyorduk.
Ama çok çalışıyorduk zaten dizi varken.
Eğlencesine değil aslında, daha çok bir ifade yöntemi olarak. Yani bazı şeyleri böyle artık ifade edemediğimi hissettiğim ve sıkıştığım yerde onları hani müzikle ifade etmeyi seviyorum. Sonra işte Spotify'a koyuyorum ve bir karşılık gördüğü zaman da çok mutlu oluyorum. Hani profesyonel olarak hani müzisyenim diyemem ama hani neredeyse doğduğumdan beri müzikle uğraşıyorum. O yüzden hani yeni bir şey de değil aslında benim için.
Bir albüm hayaliniz var mı Hayal Hanım?
Yok ya, single single iyiyim ben.
Single dedi ya.
<laughs> Gerçekten single single iyi gidiyorum.
Ben böyle şey magazin soru soruyorum. Hayır albüm değil de single dedi.
Yeni single'ımı takip edersiniz artık Spotify'dan.
Ederiz artık.
Yeniden geliyorum.
Hep birlikte öğrendik.
Burada öğrendiniz. İlk Onedio'da. Hayal'in yılanlıkları yeni sezonda daha fazla mı olacak?
Hayalin yılanlıkları ama.
O ben değilim. O açım.
<laughs> Açelya değil o. Bak ben nasıl melek gibi olduğum için yılan soruları hep tabii ki ona geliyor.
Bilseler ah bir bilseler. <laughs> Ne diyorsun?
Açı'nın yılanlıkları.
Ne diyorsun bu konuda?
Ya Açı çok tatlı oldu Mucize'de geçen sezonun özellikle son 10 bölümünde falan. İyice bal gibi bir şey olmuştu.
Ama
Açı bu ya değil mi? Ne yapacağız?
her an her şeyi yapabilir. Hiç sorumluluk kabul etmiyorum.
<laughs> Aynen ben de etmiyorum.
<laughs> Aynen.
Yapabilir. Hiç güvenmiyorum. Hayal aşkı. <laughs> Her şekilde çok güzel olduğuna kalıbımı basarım. Sadece bu kadar kiloyu nasıl verdin onu merak ediyorum. Azıcık taktiğe ihtiyacım var.
Acı, kan, ter, gözyaşı.
<laughs>
<laughs> Başka da bir şey değil.
Aç gezerek ben şahidim.
Gerçekten aç gözleri. Yani az önce dedik ya kuru yemiş hakikaten önemli arkadaşlar. Bunu söyleyeceğim. Yani ara öğün önemli bir şeymiş. Çünkü ben ara öğün atladığım zaman böyle aç kurt gibi her şeye saldırabiliyorum. Ne irade kalıyor, ne yok karbonhidrat demeyeyim bu akşam <laughs> kalıyor. Yani ne bulursam yiyorum. O yüzden kan şekerini regüle etmek bence en önemli şey. Kilo vermek için.
Ama diyetisyene falan da gittim.
Gittim ama esas beni etkileyen şey biliyorsun o kan şekeri oldu.
Ha evet. Ama zaten yani şahidiz.
Yani.
Sonra gözümüzün önünde hiçbir şey yemedin yani.
Evet ama kan şekerine baktırmak çok önemli çünkü mesela yani vücudunuz, metabolizmanız çok yavaş çalışıyor olabilir yani bunu bilmiyor olabilirsiniz.
Söylüyor.
Kan değerlerinize bir baktırmanıza ve vitaminlerinize baktırmanıza fayda var çünkü belki boşa kürek çekiyorsunuz yani. Direnç sağlayabiliyor vücut.
Şu an ben de böyle bir sağlık bir şey yüzünden bir diyetteyim. Hatta bayağı şey bir diyetteyim.
Hiçbir şey yiyemiyor.
Aynen ama sağlık yüzünden.
<clears throat> Sağlık mı yoksa birilerinin bedduası mı tuttu artık bilemiyorum.
Öyle bir arkadaş yani.
<laughs>
Öyle bir insan yani. Bunu yakın arkadaş dedik, bağrımıza bastık.
Bastık.
Neler söylüyor.
Hani hiçbir şey yemeyerek dediği şey çok acı bir dönem bu arada.
Normalde her şeyi yediğimiz için. <laughs>
Evet yani her şeyi yiyebileceğim için hani orantılı bir şeyler yediğimde onun için hiçbir şey yememek oluyor. Çünkü gerçekten bir oturuşta 2 tane pizza yeme şeyim var, yeteneğim var. Evet.
Sana diyecek ki bunları kesin, o iki pizzayı yediğimi kesin diyecek. Eminim.
Vallahi kesin kaç kişi şahit olmuştur. Komik de bir görsel oluyor. Ben 2 tane <laughs> pizza yiyince bir oturuşta. Ha bir de çok spor yaptım, o da Allah var yukarıda. Harbiden soruyorum.
Hı.
Hayal Merve'ye, Merve Hayal'e sempatiklik üzerinden kaç puan verirdi tahmin ederler mi?
9.7.
Şimdi senin bana ne vereceğini ben söylüyorum.
Evet.
Senin bana ne vereceğini ben söylüyorum.
<laughs> Her şeyi sen söylüyorsun.
<laughs> Aynen tamam.
Evet.
Sen şimdi bana vereceksin. Ama ben...
<laughs> Tipine biraz daha bakayım ne kadar sempatik.
<laughs>
<laughs> O sırada zayıf olmaya çalışıyorum. Ben çok mu küçük yazdım acaba?
Resimler çizermişim.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Gösteriyor muyuz böyle?
Bir mi o? <laughs>
<laughs> 10. Yıldızlı 10.
Bir şey söyleyeceğim. O bir miydi de çevirdin sonra yıldıza?
Hayır, yıldız 10. Ama bu benim senin gözündeki benim sempatik bence 10'dur.
Tamam evet. Evet bence de ondur. Ama burada hiç objektif bir soru değil bize bu.
Şurada da bak sen. Evet.
Yani mesela başka konularda yapsak bunu neler çıkar?
Evet.
Bunda birbirinize yılanlık puanı verin.
Gerçekçi ol, gerçekçi ol. Şov yapma. <laughs> Ben de şov yapmayacağım.
Ben biliyorum bana ne vereceğini. Allah belanı vermesin senin.
Hayır, o kadar vermeyeceğim.
<laughs> Hadi veriyorum. Okey.
3, 2, 1. Oh!
<laughs> Gerçekten.
İnanılmaz çünkü birbirini bilen, içimizdeki iyi niyetin onda 3 olduğunu bilen. <laughs> Bize bu arada sette Hayal Merve İttifakı diyorlar. <laughs>
Evet, böyle bir şeyimiz var gerçekten.
Evet.
Güzel karşım.
Güzel oldu. Birbirimizi yine iyi tanıdığımızı kanıtladık. Kavga çıksa ilk hanginiz gider? Dalan kızlardan mısınız? Çığlık atanlardan mı? Ben dalarım biliyorsun.
Ben de dalarım. Ben Düzceliyim. <laughs>
<laughs>
Buradan memleketime selam olsun. Bizim oralar çok sakindir, sevgi bilir. <laughs>
Bak yani hiç sakin değil değil mi? Sakin değil.
Hiç değil.
İroni bu ha. Çünkü yani.
Evet yani böyle üstüme gelmeyin ben Düzceliyim falan <laughs> gibi şeyler var bizim oralarda.
Ha evet duydum aslında, üstüme gelmeyin ben Düzceliyim şeyini duymuştum.
Yani aynen. Tatlıyımdır tatlı olunca da eğer bir şey varsa öfkelenirsem ya da ne bileyim biri yanımda bir şey yapıyorsa bilir böyleyim yani hemen.
Evet. Evet.
Ne var ben çözerim.
Bir de iki aşamalı bir şey. Mesela hem kendine yapılana sinirleniyor, bir de yengeç burcu olduğu için. <laughs> Onu sevdiği insanlara yapılana da böyle iki kat sinirleniyor. Sürekli böyle bir hasta gibi dolaştığı zamanlar olabiliyor sinirliyken. Ama normalde aşırı tatlı. Asla beklemezsin mesela Merve'den o sinirin çıkacağını asla beklemezsin. Öyle bir öfke çıkıyor ki.
<laughs> Ya.
Yani böyle şey oluyor. <laughs> Böyle saçma sapan.
Falan.
Düşünün ki hani ben normalde hani yalan söyleyen biri asla değilimdir. Hani Merve'den gizliyorum. Bak Merve ablasından gizliyor, ben Merve'den <laughs> gizliyorum.
Evet.
Böyle bir şey var. Ben daha çok şey kavga.
Biraz.
Yani kavgaya gidince beni ararsanız sıkıntı çıkmaz yani öyle. Boş laf yoktur bizde.
Tabii tabii.
Bizde ikimizde de laf yoktur. Evet.
Rahat olun gençlik, buradayız.
Evinden aldırırım diyorsun.
Evinden aldırırım. Ama evine bıraktırmam.
<laughs>
<laughs>
Oyunculuğun en zor yanı nedir?
Al Pacino der ki beklemek falan.
<laughs> Onu diyecektim var ya. Yemin ederim, yemin ederim onu diyecektim.
<laughs> Onu mu diyeceğim?
Evet işte böyle bir arkadaşlık. Oyunculuğun en zor yanı, yani duygusal olarak mı yoksa gerçekten setteki...
Ya setteki olarak dersek hani yaşam tarzı programımızın hiçbir zaman olmaması yani.
Evet. Dizi programları haftalık geliyor ama mesela bir şey oluyor zamana ve mekana göre ya da bir şey değişiyor.
Değişebiliyor.
Bir anda ertesi gün setiniz olabiliyor ya da işte arkadaşlarınız hafta sonu şuraya gidiyoruz gelsene, biz bilmiyoruz ki <laughs> hafta sonu ne yaptığımızı yani.
Ya kısa vadeli program yapmaya imkan yok. Uzun vadeli de tartışılır yani.
Tabii tabii. Dün akşam bir arkadaşım mesaj attı bana, haftaya doğum günü varmış. İşte bize gelirsin falan dedi. <laughs> Ben böyle ya haftaya ben o gün bilmiyorum ki yani, çalışmıyorsam gelirim.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Bu benim fix cümlem insanlara. Çalışmıyorsam oradayım.
Aynen benim de.
Bu.
Teknik olarak o duygusal olarak da bence asla oldum diyememek hali yani. Her projede tekrardan baştan başlıyormuş gibi değil mi böyle her şey?
Evet ve de yani sürekli kendini eleştirmek olabilir.
Dışarıdan izlemek böyle.
İzlerken çok zorlanmıyor muyuz? En komik WhatsApp grubu isminiz ne? Ünlü kankalarınızla dedikodu yaptığınız bir WhatsApp grubunuz var mı?
Var.
Yani var. En komik WhatsApp...
Bunu ben söyleyemem. Bu <laughs> sansürlenir.
Benim Gıybetçigiller diye bir grubum var. <laughs> Tam bize uygun olarak.
Evet. Yok yani başka komik. Benim söyleyebileceğim bir şey değil ama evet.
Terbiyesiz.
Çok fazla komik çünkü. Çok gülersiniz. <laughs>
Aa, bitti. Ay resmen bitti.
Bitirdik. Biz sorularınızı yanıtladık. Bize gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz.
Çok eğlendik. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Yeni sezonumuz başlıyor. Biz çok heyecanlıyız. İnşallah güzel bir sezon olur. Yine çok seversiniz. Çok izlersiniz. Kral! <laughs> Bravo be!